Lojistik, operasyonun sürdürülebilirliğini sağlayan çok katmanlı bir sistemdir. Tesis yönetimi ve idari işler süreçleri ise bu sistemin görünmeyen kahramanlarıdır. Bir deponun kapısı her sabah açıldığında bir plan, bir organizasyon, bir emek zinciri harekete geçer. Altyapı bakımı, güvenlik, temizlik ve çevre düzeni, servis ve taşıma organizasyonu, yemekhane koordinasyonu, OHS ve acil durum planlaması. Bir tesis sadece dört duvar değil, doğru yönetildiğinde verimliliği artıran bir organizmadır. 5S, Kaizen ve sürekli iyileştirme metodolojileriyle desteklenen yönetim anlayışı, SAP ve dijital sistemlerle entegre depo takibi, ekipler arası güçlü iletişim ve sahada aktif denetim. Bugün lojistik tesisler artık sadece depo değil, stratejik merkezler. Sizce bir lojistik tesisin olmazsa olmazları neler? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum.